Arkadaşlar herkese merhabalar. Öğretmeniniz yeni bir konuyu anlatırken veya evde tek başınıza ders çalışırken bir konuyu anlamakta çok güçlük çekiyorsanız ne yapmalısınız? İşte bu videoda size bunları anlatacağım. Bu işin aslında ilk kuralı dersi derste dinlemekten geçiyor. Bu cümlem şu anda size çok sıradan ve çok klişe gelebilir. Ama gerçekten yapılan araştırmalar ve çalışmalar da dersi derste dinleyen öğrencilerin öğrenmelerinin çok daha kolay olduğunu ve çok daha kalıcı olduğunu ortaya koymuştur. O yüzden ders esnasında yapmanız gereken şey diğer şeylerden kendinizi tamamıyla soyutlayarak kendinizi öğretmeninize vermek ve pür dikkat onu dinlemek olmalı. Bu noktada aynı zamanda öğretmeninizin söylemiş olduğu şeyleri de mutlaka not almalısınız. Ve tabii ki de anlamadığınız bir yer olduğunda hemen sorarsanız hızlı bir dönüt olacağı için de anlamanız çok daha kolay olacaktır. Öğrenmeyi kolaylaştırmak istiyorsak yapabileceğimiz bir diğer şey de farklı yollarla öğrenmeye çalışmaktır. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela sosyal bilgiler dersinde siz yazarak çalışıyorsunuz ve yazdığınızda gerçekten konuyu çok iyi anlıyorsunuz. Ama fen bilgisi dersinde yazarak çalıştığınızda konuları zor anlamaya başlıyorsunuz ve gerçekten güçlük çekiyorsunuz. Bu durumda ne yapmalısınız? Yazarak çalışmaya devam mı etmelisiniz? Tabii ki de hayır. Demek ki siz sosyal bilgiler dersinde yazarak çalıştığınızda anlıyorsunuz ama fen bilgisine farklı bir yöntem uygulamalısınız. Çünkü onu yazarak çalıştığınızda anlayamıyorsunuz. Burada belki deney yöntemini kullanabilirsiniz, okuma yöntemini kullanabilirsiniz, bir başkasına anlatma yöntemini kullanabilirsiniz veya da çeşitli videolardan faydalanabilirsiniz. Yani burada yapmanız gereken en temel şey esasında farklı konularda farklı çalışma yöntemlerini belirlemek. Bunları da denemeden bilemezsiniz. Birkaç farklı yöntem denedikten sonra hangisinin en etkili olduğuna karar verip daha sonrası o konuyu o şekilde çalışmalısınız. Bazen de anlamadığımız yerleri sormaktan çekindiğimiz için anlamakta güçlük çekebiliyoruz. Bu zaman zaman hepimizin yaşadığı bir durum olmuştur. Burada yapmanız gereken şey ise o anda kendinizi en yakın hissettiğiniz kişiye sormak. Bu anne olabilir, baba olabilir, abiniz, ablanız, kuzeniniz, arkadaşınız olabilir ve tabii ki öğretmeniniz olabilir. Aslında bizler her zaman öğretmene sormanızı istiyoruz. Öğretmenlerden cevabı duymanızı istiyoruz. Ama o anda belki öğretmeninizden biraz çekiniyorsanız bu durumu aşmak için farklı kişilere sorarak da sorma alışkanlığı kazanabilirsiniz. Bir konuyu daha hızlı öğrenmenin ve daha kalıcı hale getirmenin en kolay yöntemi ise onu eğlenerek öğrenmekten geçiyor. Şimdi şöyle düşünün. Yeni bir oyun oynayacaksınız, yeni bir oyun öğreneceksiniz ve arkadaşlarınız size oyunun kurallarının yazılı olduğu bir liste verdi. Siz de sadece listeye bakarak kuralları Hı, bu böyleymiş, bu böyleymiş diyerek ezberlemeye çalıştınız. Sizce bu yöntemi kullandığınızda mı kuralları daha çabuk ezberlersiniz? Yoksa şöyle yaptığınızda mı? Arkadaşınız size dese ki hadi gel oyuna başlayalım. Oyun esnasında biz sana kuralları söyleyeceğiz. Yapmaman gerekenleri ve yapman gerekenleri söyleyeceğiz. Bana kalırsa ikinci seçenekte, yani oyun esnasında kuralları hepimiz çok daha iyi öğreniriz. Çünkü burada yaşayarak öğrenmiş oluyoruz, deneyimleyerek öğrenmiş oluyoruz. O yüzden sizler de belki her derste, her branşta, her konuda bunu yapamayabiliriz ama Bazı alanlarda uygulayabiliriz. Tiyatrolaştırabiliriz, hikayeleştirebiliriz, arkadaşlarımızla soru cevap şeklinde bir oyun kurabiliriz. Yani hem arkadaşlarınızla hem de ailenizle o an kiminle ne yapmanız uygunsa bu şekilde oyunlar kurarak da öğrenmeyi hem çok daha hızlı hem de çok daha kolay bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak ise bazen bir konuyu daha iyi öğrenmenin yolu pratikten geçer. Şimdi genelde biz ne deriz? Konuyu çok iyi öğren, arkasından pratik yap. Ama doğru yanlış gibi, boşluk doldurma gibi, eşleştirme gibi alanlar, yani bu alıştırmalar bizlerin konuyu öğrenmesine de destek olabilir. Bu alıştırmaları sadece pekiştirme için kullanmamıza gerek yok. Şimdi diyelim ki bir boşluk doldurma veya bir eşleştirme yapacaksınız. Aynı zamanda yanınıza tüm defterlerinizi ve kitaplarınızı alabilirsiniz. Soruyu okudunuz ama bilemediniz. Bu esnada defterinizi ve kitabınızı açarak doğru cevabı oradan arayabilirsiniz. Aslında doğru cevabı ararken soru üzerine daha fazla düşünmüş olacağınız için siz orada konuyu ezberlemek yerine çok daha hızlı bir şekilde öğrenmiş olacaksınız. İşte bu yöntemi kullandığınızda da öğrenme güçlüğünden kurtulmuş olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle öğrenmede güçlük çektiğinizde, zorluk yaşadığınızda neler yapabilirsiniz? beş maddede bunları anlattık. Sizler de güçlük yaşıyor musunuz? Peki sizler zorlandığınızda hangi yöntemleri kullanıyorsunuz bizim anlattığımızdan farklı olarak? Lütfen onları da yorumlara eklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.